Enes onu boğazlıyor. Enes onu boğazlıyor. Yani boğazı. O arada tırnak izleri morarma. Çünkü Enes'in de burasında morarma izleri var, tırnak izleri var yüzünde. Tabii kızımızın da yüzünde boğma oluyor, işte izler oluyor. O arada o ölüyor. Annesi de o arada bunu görüyor. Orada savcılar şöyle bir muallaktalar. Bu net bilgi. Yani anne yardım etti mi yoksa kızın ölümüne mi gördü? Orası bilinmiyor. Orada e, bir savcı, savcılardan biri annenin yardım ettiğini düşünüyor bilgilere göre. Bir tanesi de son anda hani madem gördü bu işi hani ölsün diye e, o da yardım ettiğini e, söylüyor. Sonra e, kızının öldüğünü görünce anne panikliyor. Baba şehir dışında, şey şeyde değil, Diyarbakır Bağlar'da değil. O arada ailenin reisi, hani öyle diyeyim, her şey Salim Güran amcada bittiği için onu üç defa arıyor. Savcı ona diyor ki, e, bak diyor, sen diyor üç defa diyor işte e, abinin, eşinin kardeşini aramışsın diyor. Bir tanesinde başka bir isim veriyor ama ikinci iki defa aradığını onu bilmiyorum diyor. Niye aradım o an bilmiyorum diyor. Yani olay on beş kırk gibi oluyor, şeyin araması on altı gibi. Yani e, kızımızın cinayete kurban gitmesi on beş kırk gibi. E, Sal, e, annenin Salim Güran'ı araması da on altı gibi oluyor. Ondan sonra başta e, amca bunu alıyor, e, cesedi alıyor Salim Güran, ne yapacağız diye. Bu Bahtiyar'ı çağırıyor. Yanında çalışan Nevzat Bahtiyar'ı çağırıyor. Bunu diyor al. Önce kendi e, ahırına gömmek için kazıyor filan ama orada bir şey olmuyor. Bu arada e, Salim Güran kardeşi Fuat Güran'dan, kızın yani Narin'in amcası, yine Narin'in yengesi, işte e, Salim Güran'ın işçisi, mısır tarlaları var orada. Mehmet Selim Atasoy alıyorlar bunu. Kızı aşağıya dereye götürüyorlar. Çuvalın içine koyuyorlar ve ondan sonra da üzerine taşlarla koyup e, bırakıyorlar. Bu arada şey iki yüz bin lira tam on altı yirmi on altı otuz gibi Salim Güran'ın hesabından iki yüz bin lira para çekiliyor. Net bilgi. Yani ifadelerde var bu. Parayı çektiğini kabul ediyor adam. E, bu arada Nevzat Bahtiyar diyor ki benim önce paraya ihtiyacım var, sonra param yok. Önce korktum, sonra para için yaptım diyor ama e, şeyin e, gerçek bilgi Nevzat bu Bahtiyar'ın e, bir tane nalbura beş bin lira borcu var. Net yani. Hatta o borcu ödemek için de zamanında birkaç hafta önce Salim Güran'dan borç istemiş. Yani bunu para için yaptığı belli. O paranın nerede olduğu da belli değil. Muhtemelen ya Nevzat'ta ya da başka yerde ama adamın paraya ihtiyacı olduğunu e, biliyor. Ama daha sonra yine savcıların E, varsayımı yani bilgilerine göre işte bu sekiz kişi, toplam on kişi olayı biliyor. Hepsi kurban olarak itirafçıyı seçiyorlar. Yani Nevzat'ı o yaptı diye olayı böyle kapatmaya çalışıyorlar. E, ama tabii bu çapraz sorgular ve benzeri hepsi e, oluyor. Bu arada e, tabii olay bu kadar büyüyeceğini varsaymıyorlar. Furkan Emlak Ofisi diye bir yerden kızımız saat dörtten beri kayıp ilanı veriyorlar. Onu siliyorlar. Sonra yirmide, akşam yirmide, sekizde e, bir daha atıyorlar. Onu da e, yine e, söyleyelim. Bu arada e, yani Nevzat savcılık ifadesinde evet benim diyor tesisat malzemesi satan bir nalbura beş bin lira borcum vardır diyor. Yani Nevzat'ın maddi durumunun e, iyi olmadığını bir kez daha e, söyleyelim. E, bu da ön, e, önemliydi. E, annenin, anne Yüksel Güran, amca Salim Güran, abi Enes Güran ve itirafçı Nevzat, Nevzat, Nevzat'ın telefonlarında hiçbir şey bulunmuyor. Her şey silinmiş WhatsApp'tan, S M S'ler silinmiş. Hatta sosyal medyalarına girmiş, yani almışlar. Oralardaki yazışma var mı diye orada da hiçbir şey bulamamışlar. Anne dediğim gibi amcayı üç defa arıyor. Ee, bir tanesinde niye aradığını bilmediğini söylüyor. Yani o an ne olduğunu bilmediğini de yine e, söylüyor. Yani olayın olma biçimi e, benim yetkililerden öğrendiğim aynen e, bu şekilde oluyor. Ama tabii nereden baksanız hani tutarsızlık, nereden baksanız böyle kırmızı pazartesi gibi böyle hani elle tutulur hiçbir yanı olmayan küçücük bir kızı öldürdükten sonra onun cesedini nasıl yok edelim diye plan yapan bir aile var. Ortada perişan kalmış bir şey var. Bu arada gene yetkililerden öğrendiğim amcanın anneyle veya o tür